Bilal kanka bak hızlı bir şekilde koşmamız lazım, o çalıya girmemiz lazım. Hazır mı? Aa, kostümsüz mü girdim? Allah kahretmesin. Kostüm girmemişim. Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Bugün yanımda Bilal var. Bilal Jester. Arkadaşlar bana sürekli Instagram'dan bir tane Darius Ivern videosu atıyorsunuz. Bunu hatta benim moderatörlerim de attı. Tuğtekin dedi ki ulan bu Elo'da tabii ki yaparlar. Adamlar kanamalı Darius'un üstüne koşuyor dedi hatta. O videonun altında da bu yorumlardan çok vardı. Bu fake Chinese videolar gibi var ya arkadaşlar. Şöyle W'muzu bir açalım. Şuraya bir pusalım. Heh, ben dedim ben bunu yaparım. Burası çocuklar gold arkadaşlar. Bu çocuk gold mesela. Ben bunu dedim yaparım. Ama her şeyin düzgün gitmesi gerekiyor. Biliyorsunuz böyle çılgın şeyleri denemeyi seviyorum. Özellikle de birazcık böyle ters bir anıma denk gelirse. Tuğtekin'in o yazısını gördüm.
Bu Elo işte Okyanusya'da bilmem ne Elo'da çekilmiştir anca falan filan dedi.
Dedim hadi ya T R'deyiz, gel bakayım bak bu adam gold. Ben bu adamı burada yatıracağım dedim. Yanımda da Bilal var. Bilal'cim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Bilal'le biliyorsunuz arada video çekiyoruz ediyoruz. Bayağıdır yok ortalarda. Benim bir kulağıma geldi, arayamadım hatta. Kötü de hissettim kendimi. Bilal bir hastalanmış. Apse mapse yapmış, dişi vesaire kötü şeyler olmuş. Ee, buradan başsağlığı dileyelim. Videolarına başlar o da. Bilal'in videolar biliyorsunuz okulda şey yap... Ne, neydi lan Bilal? <laughs> Ben izlemiyorum çok fazla öyle şeyler de o yüzden bir şey diyemedim şimdi.
Kanka birazcık şey ya öyle işte podcast tarzı, eskiler, maziler.
Aynen öyle.
Aha.
Aa, adamlar buradan gelmedi.
Gel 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 buradan gel, buradan gel, buradan gel, buradan gel.
Kanka bir şey diyeyim mi? Sen, sen... Aa, Q'su da yok. Sen çok delisin. Sen çok delisin.
Onu slowladım bir de kanka. Tamam birazcık çıkalım. Ben vuruyorum. Aha. Efe sinirlendi.
Kanka this is fucking Darius ya. Öyle, öyle bir şey yok kardeşim.
Hmm.
Öyle bir şey yok. Ben o kanamayı beşlersem... Bak bir şey diyeyim mi? Keşke kesseydik, çok kötü oldu. <laughs> Tuttun mu?
Sıkıntı yok. Keseceğiz keseceğiz, sıkıntı yok. Gel bakayım. Şöyle bir.
İşte gidiyorum.
Aa yapmayayım onu.
Oğlum nereye gittin?
Kardeşim çok uzaklara git.
Kanka biz, biz bunu nasıl yapacağız ya? Öldüm lan.
Lan ölmezsin. Dur dur dur.
Ben bir de niye iki olamıyorum? Flash atacak kafama biliyorsun değil mi?
Ee ne yapıyor bu?
Flash atacak kafama biliyorsun değil mi?
Ee ne yapıyor bu? Evet farkındayım.
İki olsam yapacağım bir şeyler de.
Kanka minyonlara vuruyorum ben senin yerine.
Ha dur lan, iki kişiyiz bu lane'de. Tabii ki de iki olamam şu anda. Adamlar hatta önce iki oldu. Bir dakika, tamam biz de iki olduk abi.
Yok. Hayır biz de iki olduk. Tamam kanka.
Tut kanka bir tanesini be.
Tuttum. E ile bastım sana kanka. Buna da ignite koydum. Vur oğlum Efe. Vur lan bir tane daha.
Kanka elim kalkmadı, vur, kanaması var.
Tamam. Ölecek.
Bir tane daha vurursan ölecek.
Ölecek. Ölecek.
Kanamaya let's go be. Let's go be.
Heh.
Let's go be. İşte bu.
Sıkıntı yok. Bir kile iki kilo oldu ama sıkıntı yok kanka.
Tamam.
Olacak olacak.
Tamam. Kolay değil bu arada. Q'yu çevirdim. Can geldi mi göremedim. Ignite yedim mi ona da bakmadım. Büyük ihtimalle atmıştır ama. Tamam. Biz şimdi bunları normal şurada bir yakalayalım arkadaşlar. İçinden geçeceğiz. Şimdi benim E lazım bu arada. Zor içerik arkadaşlar. Darius'la adama yetişmek zaten imkansıza yakın bir şey. Üstüne biz bir de bunu...
Ben bunu tutarım bu arada Efe.
Tamam kanka. Okey ya. Çok da böyle bokunu... Oğlum ne kadar çok vuruyor lan bu çocuk.
Oğlum sen nasıl öldün?
Bir daha tuttun mu? Bir daha tutup girdin mi kanka?
Şey cooldown'da.
Tamam, geldiği zaman canım.
Geldi şu anda da yok.
Ha ya tamam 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 tamam. Birazcık açılsınlar.
Kanka ben bunu tuttum bu arada.
Ben üç olamadım bu arada. Orada...
Kanka ben bunu tuttum bu arada. Tuttum kanka diyecektim.
Tamam tamam tamam.
Tutamamış olabilirim.
Tamam, çıktık bir tur. Sen döv, aynen döv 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 kanka.
Vuruyorum kanka kafasına kafasına. Aa, vur kanka vur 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 vur. Efe vur, devam edeceğim onu.
Kanka kanka.
Tuttum onu. Vur ona. Bir tane daha vur Efe.
Kanka ben de ben de ben de ben de.
Yaparsın.
Ben de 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 ben de.
Tamam güzel. Ona da vurdum bir tane.
Girdik buna da girdik girdik buna da girdik.
Evet evet. Evet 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 evet.
Lee, hadi Lee Sin, Lee Sin çok iyisin oğlum hadi aslanım Lee Sin.
Lee Sin uç. Uç. Uç Lee Sin. Lee Sin uç.
Kanka tanklıyorsun Lee Sin.
Hadi vur. Evet ben sana shield'a bastım Lee Sin. Aa ben nasıl öldüm lan?
Oo, Master geldi.
Hı, tamam. Olur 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 olur.
Master geldi oradan dört level Mastery. Kankam biliyorum Master'ın geldiğini, sakin ol, ben baitleyeceğim onu. Bana ping atma. Heh, şöyle bir de level'ımızı alalım. Tamam hadi bakayım.
Ha, o ne yapıyor? Ha, seni kesmek istiyor.
Kanka Master şuradan dolanarak geliyor.
E, tamam. Come on.
Master dolanarak geliyor.
O zaman o zaman come on abi. Kesersin sen onu. Ama Master Yi orada dedi ki kardeş sen.
Aa onu yemeyeyim lan. Lan onu yemesem yetişeceğim ya. O C C yemesem. Okey ya, zorladık biraz ama hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Kanka tuttuğun anda uçarım.
Tamam kanka.
Jhin'i ama.
Bir tane vurayım. Girmeyeceğim bekle.
Tamam vur vur döv ya adamlar. Baksana oğlum korkudan açılıp şey yapamıyorlar.
Ha kanka tuttum bu sefer. Efe tut onları. Efe ye onları. Vur bir tane daha vur. Şöyle çalıya şey yapayım seni. Ah be o nasıl ölmedi?
Ben hiçbir şekilde aynen minyon blok yedim, giremedim de sıkıntı yok sıkıntı yok.
Hmm, ne yapıyorsunuz peki siz kanka? Güzel.
Oğlum dördüncüsü nasıl vuruyor ya?
O, o nasıl, o nasıl?
Dördüncüsü nasıl vuruyor ya? Benim can çok az.
Peki şu,
Yaparsan sen yapacağım bu işi.
bir çılgınlık bir çılgınlık yapsak olur mu Efe mesela?
De, yani tamam kaçtık kaçtık kaçtık.
Şöyle bir çılgınlık diyeceğim, yok olmadı.
R gelmiyor, R gelsin, neler neler yapacağız da.
Bence Efe gel gel. Sakin, sessiz, hiç ses çıkartmadan bekleyeceğiz burada.
Hı, sen, sen de mi attın? Tamam.
Tamam mı? Hiç ses çıkartmak yok. Ben bir anda atlayacağım.
Tamam.
Aa, o bana atladı. Tamam, bence sen kestin bunu Efe. Helal. Kaç Efe.
Yo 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 yetmeyecek yetmeyecek yetmeyecek.
Hayır. Efe bana koşuyor. Bana fokus şu an. Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Kanka kanka ölmüyorsun ölmüyorsun, şey geliyor, Lee Sin geliyor sana.
Tuttum, tuttum, tuttum onu. Evet, evet tuttum.
Oğlum ya işte bu lan, let's go be. Bir dakika bir dakika ben gitmiyorum. <laughs> Ciddi ciddi çalıştı şaka gibi ya.
<laughs>
Aha altı oldum. Tamam bu saatten sonra benim... Aha.
Yok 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 arka.
Ne oldu?
Bir Q atar, ota atak atar, kalkanımız öyle öleriz ya. Öleriz orada, öleriz abi. Bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim. Bakın bir videoda anlatmıştım, tanıtmıştım. Belki denk gelmediyseniz diye. Gameio'ya benim linkte aşağıda var arkadaşlar. Kayıt olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Yayınlarda challenge da yapıyoruz. İlk yayında biraz failladık. Ne yalan söyleyeyim. Oyuna girerken challenge'ı kabul ettiğim için saymadı etmedi ama yap, yaptığım challenge'ı saymadı bu arada. Oyundan önce yapmak gerekiyormuş falan. Güzel desteklersiniz beni. Haberiniz olsun. Söyleyeyim de. Yani söyleyeyim de. Tek yapmanız gereken linke tıklayıp kayıt olmak. Kanka geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Gel kanka.
on saniye şey. Dur şurayı bir alalım.
Önce ve ha, a- aynen önce wave'i bir al kanka.
Şurayı bir alalım. Büyü aldım lan. Aa, hem de alamayacağım zannettiğim yerde. Büyü aldıysak biliyorsunuz oyun win'dir arkadaşlar. Kanka tutuyorsun, ghost'umu basıyorum. İçinden geçiyoruz.
Evet, kesiyoruz.
Hepsi olur bu arada. Hiç fark etmez. Hepsine gireriz şu an. Tuttun mu? Tuttun.
Tuttum.
Tuttun.
Yapacağım. Yapacağım.
Tuttum.
Tuttun sen onu.
Tuttum. Ha, elim titriyor şu an.
Sen onu tuttun şuraya doğru.
Aa,
Yapmıştım.
olmadı.
Okey ya. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun. Hiç sıkıntı yok.
Ama sinirlendim şu an Efe.
Yapma. Yapma.
Evet.
Ben zaten yeteri kadar sinirliyim.
Evet. Şu an- Ama o ben bir Daisy'yi çıkarıyorum. Şöyle bir Daisy ile vuruyorum abi kafalarına. Kaldırdım onları havaya Efe. Sen yapacağını biliyorsun.
Bum.
Oy.
Bu kadar abi. Bu kadar abi. Ne yapacaklar buna?
Bu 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 bana bir yerden bir tanıdık geldi Efe. Şu bir hikaye vardı. Sen onu bilir misin?
Hangisi kanka? <laughs> Anlat bakayım, merak ettim. <laughs>
Ee, bir gün bir gün bir adam varmış. Bir tane baltası varmış. O baltayı çok severmiş Efe. Sen o hikayeyi biliyorsun değil mi? Devamını.
Ben bilmiyorum o hikaye. Nasıl bir hikaye kanka acaba?
Bir gün bir gün bir adam varmış.
<laughs> Bu.
Çok sinirliymiş. Bir tane de baltası varmış.
Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu lane'i çalıştırdım şu oyunda. Gayet de çalıştı. Aha. Bir daha keseriz.
Aa, ne oluyor?
Bir daha keseriz. Bir daha keseriz. Bir daha keseriz.
Tamam. Kes kanka. Ben sana shield'ı verdim. Birazcık sorunlar, sıkıntılar baş göstermiş olsa da. Dayan Efe. Shield'ıma çok az kaldı. Attım sana.
Kanka ölecek. O ölecek.
Bunu da tutacağım. Aa, bitti ucunda.
O, o, o değilse o da ölmüştü.
Aa dur önüne geçiyor.
Kanka sen de çık, sen de çık, sen de çık. Aa çıktın lan bir de.
Tamam. Çıktım vallahi, çıktım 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 baitleyeyim mi?
Tutarsan onu da öldürürüm.
Şöyle bir tane vurdum.
Tuttun mu?
Tutamadım. Tuttum. Vallahi tuttum lan. Helal lan sana.
Sen var ya adamın dibisin ya. Sen oğlum bir de bir de bir de kalkan veriyor, bir de kalkan veriyor. sekiz iki aman sen kanka ya.
Öldün mü?
Hmm.
Hmm.
Çıkamadı ya adam, Q'dan çıkmadı.
Tamam.
Bir tane açgözlülük yaptık diye şurada Master'a shutdown verdik.
O zaman
Okey. Okey. Hemen bunu alıyoruz abi, devam ediyoruz.
sen de bir operasyona çıkalım mı Efe?
Yine mi operasyon zamanı?
Evet, operasyon zamanı.
Bu ne oğlum, sürekli şafak operasyonu mu ne bu böyle ya?
Ee, Gel gel gel.
<laughs> Sürekli bir operasyon peşindeyiz.
O, oraya değil, oraya değil, buraya operasyon.
Geliyor geliyor.
Buraya, buraya.
Ama gel, gel gelecek kanka.
Buraya, o- oraya, buraya mı gelecek?
Bu, buraya aldığımızı zannediyorlar ya şu anda.
Tamam, gelsin. O zaman göreceği de var.
Oo, o nasıl bir skillmiş?
Kanka dedim ya kaçamaz dedim ya. Dedim dedim kanka.
Ne, nereye kaçacak? Tamam, Daisy'yi çıkarttım.
Kanka ba- bana bir...
Daisy'yi çıkarttım. Tanklıyor Daisy.
Kanka tanklıyor da.
Evet. Master Yi burada. Tuttum onu da. Kanka Master Yi'ye ızdırap çektiriyorum. Master... Daisy'm yok ediyor. Kanka Daisy'm. Nasıl yani?
Aa, oto atak. Oo, oto atak mı?
Oğlum Daisy ne yaptı gördün mü?
Kanka Daisy çok bozuk bir şey ya. O Daisy'yi bir çözmediler. Ben buradan sonra bu saatten sonra burayı gördüm gördüm.
Aa, Efe Efe gel. Efe Efe.
Şuraya büyük büyük gördüm ya kanka. Büyü almadan şey yapamıyorum.
Tuttum. Tuttum Efe.
Aha.
Tuttum Efe koş üç yüz. Aa, Spider-Man Rengar. Şey. Rengar değil Darius. Bak o kadar güzel ki.
Kanka o çok güzel uçuruyor bu arada. Ben her oyunumda Darius oynarken artık şey istiyorum. Ivern istiyorum. Bu ne? Aldık mı orayı?
Evet.
Kanka bir daha tuttun mu?
Kanka şöyle bir şey yapsam. Hadi lan Efe. Bir tane Q. Ah be oğlum.
Ha, lan C C ne ya? Çok güzeldi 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 yine. Çok C C yedik tamam.
İyi deneme deneme.
Tıkladım da yemedi arkadaşlar. Son ultisiyle hızlı kaçtı. Biraz zorluyoruz bu arada. Hiç zorlamasak daha iyi sonuçlar da elde ederiz. Gayet okey şu ana kadar. Ben sevdim abi. Kankacığım seni bekliyorum.
Geldim.
Hazırım. Ultim de var bu arada.
Tamam.
Nautilus beni çek. Aha.
Koş. Ee, a- na- niye, nasıl bir erkeklik?
Ohohohoho. Aha.
Ha, tamam o zaman o zaman üç ve üç. O zaman benim Daisy de gelir, üç ve üç oluruz kardeşim. Kanka shield'ım geliyor, dayan. Geldi.
Öldüm ya.
Tuttum onu. Ölmedin. Dayan. Dayanmalısın dostum.
Kanka ölmüyor muyum gerçekten?
Evet. Önüne geçiyorum senin. Efe. De- Daisy, o, Daisy onu kaldırıyor.
Kanka ölmüyorum ben, niye ölmedim yine? Ben gidiyorum. Ben ben base attım.
Efe yardım et ne olur.
Double atma buraya. Double atma buraya. Double atma buraya. Ward var mı bilmiyorum kanka.
Efe.
Deneyeceğim deneyeceğim de nasıl deneyeceğim onu düşünüyorum.
Çanakkale'yi savunur gibi savunduk, fark ettin mi?
Uf, vermedin kanka beni. Ben bak bu arada bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Evet.
Bilal o kadar büyük emeği var ki şu anda şurada. Ya ölmüyorum, bir şeyler yapıyor. Ivern'ı de bilmiyorum ya. Let's go.
Ana bu olmadı işte.
Ben dedimse çalışıyor. İkincisini denedik mi kanka? Bu çok on beş dakika oldu.
Olabilir bu arada.
Hadi ikinciye geçelim. Kanka bak bize üst tarafı vermedi. Şurada deneyelim tamam mı adamları? Tek şansımız var.
Tamam.
Arkadaşlar bu sefer gittim ölümcül tempo girdim. Bak karşımızda Pantheon Lucian var. Bayağı bir canımızı yakacaklar. Bakalım çalışacak mı? Şurada bir pusalım bekleyelim. Aha.
Aha.
Aha. Aha, aha.
Gir kanka buna. Slow'lu çıkamaz zaten.
Kanka sıçtı.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Sıçmadı. Çık.
<laughs>
<laughs> Kanka kaç.
Kanka vurayım en azından ya. En azından vurayım dedim.
Ee,
Belki olur dedim ya. Bir anda çıktılar. Ne oluyor lan? İzleniyor muyuz kardeşim?
oğlum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Farm zulüm arkadaşlar. Farm yapmak çok zor olacak Lucian Pantheon'a karşı. Biz tutup kesmeye oynayacağız. Elimizden geldiğince. Çok zorlanırsam şeye giderim ya. Topa giderim. <laughs>
Heh. Ee?
Vur kanka ona.
Kanka bu kadar.
Ha,
Çok güzelsin. Çok güzelsin. Ee, demek ki öyle bir anda atlamayla zıplamayla olmuyormuş kanka.
öyle bir şey yokmuş demek ki.
Yani öyle olmuyormuş. Bu lane öyle bir lane değil anladığın üzere pantolon. Tamam şimdi tuttun kanka, girdik işte.
Tamam.
Ben hazırım.
Şöyle tuttum kanka. Bismillah. Ben çıktım. Bütün hasarı ben aldım. Sen çektin onları. E basacağım sana gelirse. Geri doğru çık biraz kankam. Biraz çık biraz çık.
Kanka E var, E var, Allah aşkına E var. Tamam bait, güzel bait.
Yapma onu.
Ah değmez değmez dedim, değmez dedim ya.
Hayır.
Vurur kalkan varken kaçarım dedim. Çok zorladık.
Ah, flash attı.
Okey. Kanka tuttun mu? Tuttun ya.
Tuttum. Buna exhaustladım bunu. Vur ona kanka. E'ye daha var kanka ama. Bekle üç saniye var daha.
Yok yok çok vuruyor kanka. Şu an çok vuruyor. Şu an bizim tek yapmamız gereken şey birazcık zırh çıkmak ki tek yemeyelim. Sen kesebilecek misin onu?
Valla biraz vurdum kanka. Deniyorum bir şeyler. Ben bunu keserim bu arada Efe.
Oğlum keseceksin sen neredeyse A D C'yi kesiyorsun. Skill bekliyor bu arada.
Tamam ben de bekletiyorum.
Aa adama bak ki bizim ne yapıyor oğlum? Lan <laughs> ne alaka ne alaka ne alaka?
Kestim kanka. <laughs> Selamun aleyküm.
<laughs> Ne salak çar ya hayvan.
Allah kestim.
Okey. Kanka sence kime yazdı bu? Sence kime yazdı bu pantolon? Ben bekliyorum. Bu lane bize gelmeli arkadaşlar.
Oo, sen adama ne yaptın kanka kaşla göz arası?
Ee, kanka iki tane vurdum vallahi yarıldı. Ben şu anda çok okeyim. Sadece Lucian focus mu atsak artık birazcık acaba diyorum.
Hı hı.
Yoksa Lucian çok vuruyor kanka.
Evet.
Acayip vuruyor bana. Canım çok yanıyor yani.
Evet evet. Exhaust atmama rağmen vurdu biliyor musun?
Evet. Evet. Pantheon'la birlikte vurduğu zaman vuruyor abi. Kankacığım ben hazırım.
Olmadı mı?
Bakma bir milyon sonra beş olacağım.
Ben de hazırım. Tamam.
altı olsam zaten çok güçleniyoruz. Acayip güçleniyoruz.
Hı hı.
Amumu geliyor ama. Amumu geliyor ama sıkıntı yok.
Tamam. Şöyle bir yürü kanka üzerine doğru bakayım ne yapacak?
Tamam süper. Bununkini yine bedavadan aldık. Büyük kaçtı, sıkıntı yok. Çok güzel abi. Tabii bekleyelim. Skill'lerimizi bekleyelim. Gayet okey gidiyor şu ana kadar. Vermiyorum büyüyü ona.
Aa kanka bu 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 bu.
Aa tut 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 tut.
Oğlum nasıl oldu lan o?
Kanka çok fazla vuruyor şu an.
Hmm.
Ya flash atıp bunu alırdım. Ama harcamak istemedim. Diğerine şey yapacaktım. Arkadaşlar bizim acilen çelik kaplamalı almamız lazım. Çok hızlı bir şekilde almamız lazım. Gel Lucian gel. Bu sefer seni istiyorum.
Aa kanka şöyle exhaust tuttum. Sen de Efe o. Hadi oğlum. Helal.
Gel kanka. Bitti bu iş. Bak bu iş bitti. Aç gözlülüklerinden dolayı bu iş bitti. Aç gözlülüklerinden dolayı bu iş bitti.
Ben de istiyorum.
Ben burayı çok seri pushluyorum şimdi. Oh be. Sonunda şunun gücünü gösterebileceğiz abi. Altı oldum. Bitti. Ben alacağım kanka.
Oradan.
Her şeyi alacağım şu anda burada. Karşı jungle kim? Zinza. Onu da alırım. Bak onu da alırım çok yüksek ihtimalle. Sadece bir tane minyon gelsin altı olayım. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu değil. Bu değil.
Aç. Arkana bak Efe. What the fuck?
Oğlum nasıl keseceğim ben bunları? Bu adam sekiz level lan. Ay benim o. <laughs> Eee Ekocum ne olacak böyle kankacım? Şey diyordu. Bak Darius Ivern yapacaksınız. Onlar da görmüş herhalde. Feedleme olur mu diyordu. E kanka biz feedlemiyorduk da. Senin adam geldi. Nasıl yapacağız böyle? E sen öldün orada bir de. Neyse neyse sıkıntı yok sıkıntı yok. Kanka geliyorum bu arada. Q'm var mı?
Var. Attım.
Var da ben oraya ne zaman geleceğim hiçbir fikrim yok.
Tamam, Daisy'yi çıkarttım. Daisy onu yavaşlatır.
Çıkart Daisy'yi, çıkart Daisy'yi, çıkart Daisy'yi. Pantheon'a girdik.
Flash attı.
Zıplattır oğlum artık.
Hadi Daisy zıplat. Ama Daisy çok çok yavaş.
E, zıplatmıyor senin Daisy. Daha yeni zıplatıyordu. Bu Daisy'ye ne oldu abi?
Evet.
<laughs> Çek çek Daisy.
Üçüncü, üçüncü vuruşu.
Çek Daisy. Öldürdüler lan. Öldürdüler Daisy'yi, öldürdüler.
Öldürdüler. Şuraya doğru, ileriye doğru gel Efe.
Geldim. Tuttun mu?
Tuttum da hangisini ama? Kanka E geliyor. Bana giriyorlar bu sefer. Bastım E'yi sana. Helal. Çıkabilecek mi?
Kanka biz niye sürekli kamp yiyoruz ama ya? Hadi oğlum.
Evet. O kötü oldu.
Ne yapıyorsun sen?
Ölsün lan. Ölmedi mi?
Aa, ama hadi be oğlum. Yapacağız bu işi. Ağızlarını edeceğiz. Ama sürekli bir birileri çıkıyor arkadan. Bir birileri geliyor. Bir şey yapıyoruz. Yine sıkıntı yaşıyoruz.
Aynen ya.
Oğlum zaten yaptığımız içerik öyle kolay kolay da bir içerik değil. Bekledin sence. Ah be. Ah be. Aha. Amumu? Amumu? Oğlum ne yapıyorsun sen Amumu? Tuğtekin'in Amumu'su mu bu? Geliyorum kanka. Geliyorum. Çara bozuk. Tuttun mu? Tuttun mu şunu? Şunu tut ne olur tut.
Kanka Q yok vallahi üç saniye.
Ne zaman geliyor? Allah aşkına tut, geliyorum.
üç, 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 üç tutacağım tutacağım rahat ol. Tuttum. Hayır tutamadım.
Tutamadın.
Ama kaçamaz ki. Nasıl kaçacak? Flash da yok. Flash'ı yok, rahat ol Efe. E bekle ve gelmesine az kaldı Efe'nin.
Kanka.
Geldi. Kaçabiliyor mu?
Kaçamam kanka ama ka- şu an kaçtım.
Ba- bana giriyor. Tamam sen kaç.
Ben kaçtım. Sen ama Eko ya oyun başı konuşup da böyle yok feedlerseniz şöyledir böyledir deyip de gelip böyle oynadıkları zaman sinirleniyorum abi. Yone her yerde, bizim çocuk yok abi. Okey okey.
E şimdi ne olacak? Vur oğlum.
Kanka dur sal beni, öleceğim Amumu.
Amumu tanklayacaksın mı artık Amumu? Amumu niye tanklamıyor?
Yok kanka Amumu'nun Amumu'nun herhangi bir şeyi tanklayabilme ihtimali yok.
Geldim, geldim, geldim. Geldim kanka. Shieldladım seni. Tuttum onu da.
Bum bum let's go let's go let's go let's go.
Vururuz ona. Helal.
Amumu birazcık düzgün oynasa, biraz bizde oynasa ben neler yapacağım.
Yok edeceğiz.
Evet, evet.
Evet, yok edeceğiz.
Lan kule.
Ama ölüyorum. Aa kanka.
Ya bu şaka mı ya?
Shield'ı da vermiş.
Ya ben bunu niye yaşıyorum her oyun ya? Ben niye böyle şeyler yaşıyorum abi? Neyse devam. Sıkıntı yok.
Tamam sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Olur öyle şeyler olur. Bastım sana shield'ı. Ona da exhaust attım kanka.
Ee, Eko? Eko?
Eko oynayacaksın mı?
Benden bu kadar. Shield'ı verdim sana. Oyna kanka. Ye onu da. Isır onu. Vur oğlum. Baltayı kafasına vur bir tane daha. Helal lan sana.
Oğlum bak bir şey, öyle bir kayıtlama şekli mi var ya? Öyle bir Darius sen var ya ne güzel çarsın ya. Öyle bir kayıtlama şekli mi varmış be kardeşim? Kanka bu arada olay şu arkadaşlar. Çok ölebiliyorsunuz. Çünkü çarın şeyi yok. Uzaktan vurma gibi bir yeteneği olmadığı için üstünüze çıktıklarında ölüyorsunuz ama kill'i her türlü alıyor. Bak bunu setle yapamazsın. Bunu aklınıza gelen başka bir ezer geçerle yapamazsınız ama Darius'un A D'si kanaması. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel oğlum.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle. Geldim geldim.
Şuradan atlayalım hep birlikte, hep birlikte atlayalım.
Tamam.
Gel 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 gel.
Selamünaleyküm. Tamam.
Ya ama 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 mı ya? Ama ama mı ya?
Flash attım. Koş.
Kanka var mı hızmız?
Kovala onu, kovala onu.
Hızmız bir şeyler.
Yok, kızım yok maalesef.
Ya tut artık Amumu. Tuğtekin misin sen? Vallahi beni bitirdin çocuk ya.
Bizi bitirdin be.
Aha.
Olabilir. Aha.
Oğlum lan Amumu iş yapıyorlar.
Aha. Tamam geldim ona.
Tut. Amumu tut.
Tuttum onu kanka. Vur oğlum baltayı kafasına. Zınk. Bir tane daha.
Kanka Amumu geliyor. Amumu geliyor. Koş. İşte bu ya. Abi işte olay bu ya.
Gel gel buraya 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 buraya. Bak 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 bak.
Gel gel gel. Burada kanka kanka kanka.
Bak aha burada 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 tuttum ben onu.
Tamam tuttun.
Koş. Ona ne yapıyor sana? Daisy zıplat onu. Daisy zıplat onu. Güzel.
O çok vuruyor. Bundan kaçacağız biraz. Bir, bir süre kaçacağız arkadaşlar. Yone olmuş çünkü. Benim bir de bak mahvolmuştu bu build'imden yapıyor ilk başta. Darius'a falan çok vuruyor. Biraz dikkat edeceğiz. Eline sağlık kanka bu arada. Çok iyiydi. Hemen ölümün dansı. Madem böyle bir durum söz konusu. Hemen. Hiç beklemeden. Aha.
Aha.
Aha geldim geldim geldim.
Bana giriyor. Bana giriyor. Sen de ona gir. Ya bu giriyorum giriyorum çok şey olmadı ama sanki Efe. Ha.
Kanka her, her yere giriyorum. Şu an bak tutup da giremeyeceğim bir yer yok.
Evet sen.
Adamlar mahvolmuş çıkmış.
Evet. <laughs> Fark ettim onu kanka.
Ben Darius'um kanka, Darius'um.
Aa, arkamızdan kim geliyor bak.
Evet çok bu. Tamam, bırak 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 şey gitti.
Oo.
E'si gitti, girdim.
Gir. Exhaust'um var, atacağım ona. Ye onu kanka. E M az kaldı. Dayan. Oğlum az daha dayan. Önüne geçiyorum. Tanklıyorum Lucian şeyini.
Ah be flash attı ya. Flash oğlum çok vuruyor bu.
Ah be oğlum.
E, ebedisini bitirmiş. Ya Eko sen ne kadar değişik bir çocuksun. Hadi be kanka be. Adam geliyor, takip et be oğlum be. Hadi be yaparız bu işi ya.
Efe hepsini.
Kanka R yok.
Hepsini kestik.
R yok ki bende. Nasıl yapacağız?
Olsun. Hepsini öldürdük kanka. Sen rahat ol.
Amumu çok güzel can indiriyor. Geliyorum kanka. Tuttun.
Tut tut. Aa.
Tutamadın.
Tamam tutamadım ama Daisy'm şey yapacak.
Bu çocuk geldiğinde.
E ne olacak? Devam devam devam.
Let's go.
Efe devam.
Geliyorum geliyorum. Kanka öyle böyle gelmiyorum. Öyle böyle gelmiyorum. Zıpla toplat. Oğlum Yasuo koş, ben çok hızlıyım lan.
Abi flash at.
Bir body block atmayalım birbirimize, ben halledeceğim.
Yakala onu, yakala onu, yakala onu.
Ben halledeceğim.
Yakala onu.
Lan!
Yakala onu.
Kanka koşuyorum. Koşuyorum, yetişeceğim yetişeceğim yetişeceğim.
Koş. Tut onu.
Ya hayır ya.
Anasını. Ya abi patlangaç ya Suriye gibi oldu ya.
Ya bize bizde gelmez o patlangaçlar. <laughs> Ne alaka lan? <laughs>
<laughs> Bombalar.
Ya ne alaka ya?
<laughs>
<laughs>
Şimdi banlanacağız kanka. Allah kahretsin.
Hadi hadi dive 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 dive.
Bu kadar abi. Eko'yu da çıkarttık mı?
Allah Allah.
Ben dedim size abi bak Darius her zaman iş yapar, her zaman.
O ne yapıyor lan?
Kanka Amumu deli deli. Amumu'yu salacağız biz. Takılacak o kafasına göre biz.
Aa kanka şöyle bir şey yapsam. Ah be.
Gelirdim bu arada. Bir tur daha.
Şöyle bir bassam sana. Tutun onu. Güzel. Çok iyisin oğlum. Gel bir taneye basayım.
Ben aldım. Ya vurdum en azından vuracağımı. Gayet okey abi. Bak Yone ölsün, gerisi önemli değil. Süperdi.
Aa buradalar Efe burada. Bana operasyon yapıyorlar kanka.
Kanka buradalar da. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel kanka gel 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 gel.
Hepsi geliyor Efe kaç.
Lan yanlışına vurdum.
Oğlum.
Şaka yapıyorsun. Bir tane dokunayım. Nasıl bir ballısın sen? Pantheon senin götün de büyük değil. Ne alaka oğlum? Ya çok hızlı beş kişi oluyorlar.
Yani.
Ben hep içeride kalıyorum ama ya. Böyle olmasın. Aha geldiler.
Vay.
Ee, kaçabileceğiz mi?
Misafirimiz var. Kaçmayı dene kanka. Şöyle ben senin için birazcık tanklıyorum.
Ben hızlıyım kanka. Ben çok hızlıyım.
Tamam, kaçmaya çalış.
Ben çok hızlıyım. Ne olur dayan kanka.
Çıkarttım Daisy'yi.
Allah aşkına beni çıkar kanka.
Tamam, tutuyorum sen kaç.
Beni çıkar kanka.
Çıkartmaya çalıştım bu kadar oldu Efe. Kaç.
Ya Eko Allah aşkına bir kere de siz yardıma gelin ya. Allah aşkına bir kere gelin. Adamlar beş kişi üstümüze çıkıyor. Oynarım bu arada.
Efe ben şehit oldum kardeşim.
Oynarım bu arada.
Gördün değil mi senin için?
Ah be kankam. Ah be kankam. Elimden geleni de yaptım halbuki ama. Ona çok tatlı bir damage. Aha. Ultisini aldık. Tamam çık çık çık. Ultisini aldık. Ultisini aldık. Ultisini aldık. Ultisini aldık. Ne olur çık. Ultisini aldık. Gerek yok.
O baron aldı.
Oğlum adamlar baron aldı. Amumu'yu da kesecek. Bizim level almamız lazım. Nasıl alırız bilmiyorum ama acil level almamız lazım.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
on altı level, on iki level'ım. Biz direkt tek atar bak. Çık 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 çık. Amumu geliyorum lan. Oğlum Amumu geliyorum. Bastım Ghost'u.
Lan şunu bir çıkarttım kanka. Vurun lan C C'den çıkartmayın kanka. Bir tane daha attım C C. Bir tane daha attım C C. Devam et lan kanka.
Burası bizim. Burası bizim. Burası bizim.
Burası, bu, bunlar bizim komutanım. Vur, vur komutanım vur. Sana shield bastım.
Kanka o ölmedi mi?
Nasıl ölmezsin ya? Kanka geliyorum shield'a, shield'a, shield'a. Devam et, devam et oğlum. Vur oğlum, kafasına vur.
Ben oto atakla dövüyorum adamı. Oto atakla dövüyorum adamı.
Öyle ölmüyor sonra.
Oy işte bu.
Tamam, bitir. Bitir.
Bitir mi? Bitmez kanka. Nasıl bitirelim? E, ejder alabiliriz en fazla.
<laughs>
Botta çalışmazsa tek sıkıntı level arkadaşlar. Başka hiçbir sebebi yok. Onu da bizim Eko yüzünden bak birazcık böyle oldu. Eğer bu videoya denk gelirsen kardeşim bize yazıp da işte bak fillemeyin etmeyin yazıp da karşındaki adamı ezdiğin dakikalarda salarsan üstümüze bir şey yapamayız. Girelim abi buna. Girelim girelim. Yone daha doğmadı.
Kanka.
Kanka bu Yone'yi keseriz bu arada eğer Amumu tutarsa.
Hı hı.
Amumu tut oğlum.
Ben sana a- atak speed veren eşya alıyorum Efe.
Gel.
Daha hızlı stack diyeceğim rekor tempoyu. Onu C C'den çıkartmamanız lazım. Öyle kesemeyebilirsiniz.
Helal.
Güzel. Tuttu mu lan Amumu? Tuttu mu lan Amumu? Şunu tut lan.
Zine dikkat, zine dikkat.
Ah be Amumu, arkayı bir gör be kardeşim. Vallahi ne yaşıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Şu takımın normalde şu oyunu kazanma ihtimali yok.
Ya kanka.
Vallahi yok. Şu Amumu özellikle. Eko'nun takipsizliği vesaire. Yasuo sadece split atıyor. Ama halledeceğiz ya. Halledeceğiz bak, ben bu oyunu kazanacağım. Arkadaşlar çok net bir şey söyleyeyim mi size? Amumu'nun kafası çalışsa, vallahi bak düzgün oynayan bir jungle gelse oyunun içinden geçerdik. Çok çok farklı bir şey olurdu, durum olurdu. Ne Yone'yi tutabildi, ne bize gank atabildi, ne yardımcı olabildi doğru dürüst. Sadece Amumu olduğu için gördüm gördüm.
Buraya doğru, buraya doğru Efe.
R'sinden dolayı birazcık biraz geldim.
Bak Efe bak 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 bak. Vuralım ona. Devam et. Buna da.
Kanka e, ona girmeyelim.
Aa, ka- kaç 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 buradan kaç.
Kaçtım kanka, kaçtım. Ama Yone döndüğünde onlar devam ederse girdim, girdim.
Aa, kanka devam. Buraya devam.
Kanka devam, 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 devam.
Şöyle bir Q attım, orada biri var mı?
Tamam Yone var ya.
Aa, burada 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 yöne burada.
Gördüm kanka, nasıl yaptık? Amumu lazım, Amumu lazım.
Aa,
Ben gittim oradan.
Amumu neredesin? Amumu neredesin? Abi niye Yasuo botta?
Amumu yukarı, Amumu yukarıda farm yapıyor.
Amumu niye orada?
Yasuo orada farm yapıyor. Dur ben gittim abi.
Oo, anladım abi. Bizim takım ah olan takım.
Kanka ulti. Ah be Amumu.
Yani maviyi kesince ne geçti eline?
Amumu çok kötü. Yok ya. Yani bir baktım olacak gibi değil arkadaşlar. Vallahi olacak gibi değil. Bir de şöyle bir şey var. Yasuo gelse ben kaldıracağım. E ile çekiyorum ya.
Evet, C C'den çıkartmayacağız Yone'yi. Böyle bitecek oyun aslında ama orada bir çok şey.
Gel kanka. Bu tek kaldı değil mi?
Çek onu. Çok iyisin. Arkada farm yapıyorlar kanka. Bir İnanır mısın? Vallahi billahi arkada farm yapıyorlar. Gel buna gel şimdi de. Çok iyisin oğlum. Vur ona, devam et. Helal lan sana.
Kanka ben ben oynuyorum da.
Tamam biraz daha. Oyala oyala kanka. Tamam devam. Oyalamaya devam kanka. Bana girecek. Sen kaç sen kaç sen kaç. Sen kaç. Oğlum hepsiyle biz dövüştük zaten. Diğerleri nasıl öldü? Oğlum nasıl oldu o ya? Helal lan Efe.
Kanka ben oynadım burayı ya.
Helal lan çocuk.
Ben burayı çok oynadım da.
Lan ananı. Ya oğlum.
Yok kanka ona gücüm yetmiyor işte. Gücüm gücüm yetmiyor.
Evet evet evet. Abi bir şey söyleyeceğim.
Ah!
Biz herkesle biz savaştık zaten. Aa onu yapmasaydın keşke lan.
Ya hayır ya, hayır ya. Abi ben gidiyorum Randuin çıkacağım. Normal bir damage atmıyor. Lavuk çok fazla vuruyor. üç level diff var, kapanmıyor. Amumu geç giriyor falan. Dur abi halledeceğiz.
Lazım.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben az önce bütün takımı kestim ve Amumu bana dedi ki bir Q çevirmek bu kadar zor mu? Ulan adam Q atsa geri E'ye tıklasa öleceğim zaten. Dokundurmamaya çalışıyorum kendime. Kanka dikkat edin, geliyorum. Siperlerim yok ama.
Tamam girme işte. Devam etmeyeceksin oraya işte. Tamam, kaç buraya kaç buraya kaç buraya.
Ee, güzel. İyi kaçtınız. Geliyor mu?
A, attım şeyi shield'ı. Kanka arkamızdan şey geliyor.
Farkındayım. Amumu gelmiyor.
Aa
Sıkıntı o. Amumu ölecek bir de orada.
kanka çık buradan çık buradan. Efe çık buradan.
Efe dümdüz çık oradan. Çıkabiliyor musun?
Kanka kaçmaya çalışacağım.
Dümdüz. Tamam. Flash attı kanka. Tamam. Seni koruyayım derken.
Amumu ne yapıyorsun lan burada? Oğlum bir geldim Amumu burada pusmuş.
Farm yapıyor.
Ne yapıyorsun Amumucum? Canım kardeşim benim, senin derdin ne?
Farm yapıyor orada kanka.
Arkadaşlar Randuin bitti. Ben full build'im bu arada. Ama level yok. Level kasmamız lazım.
C C'leyin onu. Ama mı yok mu C C? Hmm.
Amumu, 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 am
Helal lan. Ah be ölmedi.
Kanka Darius'un vuruyorum ama tek başıma bu kadar oluyor.
Hmm. Gitmiyor, bir şey olmuyor, evet farkındayım.
Evet. Ben bir daha base atayım burada.
Ya benim benim Char'da bir tek shield basıyor kanka maalesef.
<laughs> Olsun kanka, sen bak Amumu'dan çok iş yapıyorsun. Yemin ediyorum Amumu'dan çok iş yapıyor.
<laughs> Evet evet evet.
<laughs>
Tamam Dragon Dragon kanka alın.
Alamayız ki. Alamayız ki. Nasıl alacağız?
Onu bilmiyoruz. Şöyle bir şey yapsam tuttum onu. Ben de bu yine.
Kanka vuruyorum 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 vuruyorum.
Kanka. Vur kanka vur ne olur bir tane daha vur.
Vallahi vuruyorum, elimden geldiğince vuruyorum ama Amumu ile Yasuo'muz olmadığı için yapamıyoruz ki. G G ya bura. Yetmiyor arkadaşlar, ne yapayım tek başıma bu kadar. Zaten bizim olan Ivern oynuyor. Her türlü Word, karşı bot lane'den her türlü daha fazla iş yaptık. Ben diyorum ki Yasuo bir daha ölecek orada. yirmi saniye dayanabilir misiniz acaba Yasuo'yla kanka?
Tutmayı deneriz. Bakalım.
Bir deneyin kankacığım. Ya Yone vurursa çok kötü canınızı yakar ama. Lan Rehat lan, öleceksin oğlum.
Aa, olmaz.
Abi Yasuo'nun oynayış ama vallahi normal değil. Gerçi T R Yasuo'su ne bekliyoruz ki?
Kanka bunu tuttum bir kule altında ama bana yardım eden yok mu?
Geliyorum kanka.
Şuna bir şey yap kanka.
Geliyorum. Beni kesecek, şu candan kesecek adam. Adam üzerimden can dolduruyor oğlum. <clears throat> Ne yapayım arkadaşlar?
Ah be oğlum.
Ne yapayım? O da Yone yani, pat küt pat küt vuruyor. Arkadaşlar hadi bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar loz olmazdı ama şunu göstereyim size. Geri kalanını siz anlayın zaten. altmış K vurduğunuz bir oyunda on iki K vuran top lane Yasuo var. Ivern daha fazla vurmuş ki Ivern tank kastı, A P değil. Öyle düşünün. Ekko bana feedleme diyordu, otuz K vurun. Neyse, takım önemli değil. Biraz daha eli kolu tutan bir takımla her türlü kazanırsınız. Arkadaşlar bence Darius bozuk. Yone çok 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 bozuk. yüz K vurmuş bu arada. Ama bot lane'de Darius Ivern çalışıyor mu derseniz, düzgün oynarsanız, jungle'ınızın kafası çalışıyorsa yüzde yüz kazanırsınız. Kafası çalışmıyorsa kazanırsınız ama oyunu kaybediyorsunuz. Benden bu kadar, çok uzatmayacağım. İki video zaten. İlki de çok keyifliydi. İkincisi de çok heyecanlıydı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı aynı şekilde. Bir de aşağıdaki Gameio'dan kayıt olursanız canınızı yerim diyorum. Hoşçakalın.